Ulan biz neredeyiz? Ya. Bu müptezel... Ben, ben sandım dedim para veriyordur ben. Yok <laughs> ha geldi arkada bak seni kadar diye. Yol veriyor Ha, lan gel gel diyor ha. Yavaş abi. Dur dur sağa çeksin. Hala adamlar var aslında. Burada durmuyor yani kutu. Sayılım, bir tane içim. Bir, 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 bir çok... <laughs> tamına <Tüketim. gülüyor> bakın. Gördüm, gördüm. Taktın da onları.